Hepinize yeni bir video merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Dur bekle. Tabii ki de arkadaşlar bugün kendi marketimizi kuruyoruz. Hemen bu ne? Ne geliyor? Limonata standı. Hemen arkadaşlar buraya bir minik bir limonata standımızı kurduk. Gel vatandaş gel. Limonata pazarımız açıldı. Limonatalarımız çoğaldı. Gel vatandaş gel. Pazar açıldı. Limonata. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmak ve abone olmak tamamen ücretsiz ve çok iyi. Hop var. Bunu alalım. Bunu koyalım abi. Gel vatandaş gel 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 gel. Yolla abicim yolla. Yolla yolla yolla. Bir limonata bir limonata bir limonata. Bir limonata 1 TL, bir limonata 1 TL. Hadi hadi hadi. Açalım arkadaşlar, ne geliyor? Ne geldi? Ve pizza. Buraya yerleştiriyorum. Gel vatandaş gel bak. Pizza limonata yan yana mük ikili. Yan yana mük ikili, yan yana mük ikili. Gel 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 gel. Gel abim, şunun bir tanesini bin yerde bulamazsın. Oo arkadaşlar yandaki pazarlar da hiç fena değilmiş ha. Bakın bu paralarını çalabiliyor muyum? Yok. Oğlum bundan müşteri geliyor, bana müşteri gelmiyor lan. Oğlum bana niye müşteri gelmiyor? Bak adama da müşteri gelmiyor. Bu ne lan? Oh my god. 300 param var benim de. Şimdi arkadaşlar buradan 250'ye bir tane nadir alıyorum. Bunu hemen arkadaşlar koyuyorum. Almak ne lan? Başka abi bir tane de yüzlük alacağım. Yüzlük yüzlük yüzlük. Tamam bu da geldi. Aç dedim, ne geliyor? Pürüzsüz mü? O milkshake. Gel abicim gel. Milkshake. Milkshake. Milkshake'çi var. Milkshake. Gel abicim gel. Ne kadar lezzetlidir, ne kadar. Gel abicim gel, iki tane milkshake'çimiz var. Birinde sıra varsa öbürüne gidersin. Öbüründe sıra varsa buna gelirsin. Gel vatandaş gel. Bunu da alalım arkadaşlarımın, epikmiş.
Neyse şu paraları da arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde bir toplayalım. Oo. Bak bu milkshake'çi fena ortaya bak. Çok iyi. Açıyorum ve ne geliyor? Bakayım ne gelecek. Güzel bir şey. Pizza. Güzel. Gel vatandaş gel. Pizza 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 satıyorum. Arkadaşlar 1000'e ulaştık şimdi. Bu 1 milyonluk arkadaşlar. Bu 500'lük bir tane bundan alalım. Bundan da alalım. Bundan da alalım. Zaten paramız da bitti. Bunu aldım arkadaşlar. Ve bunu aldım. Şimdi arkadaşlar biraz bekleyeceğim. O sırada ben şu paraları toplayayım hemen. Üf ne biçim. Yok yok böyle bir para. Yok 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 böyle abicim yok. Yok abicim böyle bir şey be. Yok yok yok. Yok abi yok böyle bir lezzet. Yok yok arkadaşlar yok. Yok lan böyle bir lezzet. Açalım bunları. Lezzet bir de arkadaşlar, lezzet değil. Evet o yeni kasap açıldı abicim. Yeni kasap, yeni kasap. Pişmiş de var, çiğ de var. Hamburgerci. Hamburger hamburgermiş. Meyve. Güzel. Manavımız da açıldı. Gel vatandaş gel. Aa, bu da mı paralıymış? Neyse. Oha lan, şarjım azaldı. Bir dakika arkadaşlar. Küçük bir aksaklıktan sonra buradayım ve arkadaşlar şimdi bundan ne gelecek? Dondurmacı. Milkshake içecekçi var arkadaşlar abicim. Yok böyle bir lezzet abi. Yok, damaklarını yalarsın. Şimdi arkadaşlar ben bunu nasıl satacağım lan? 5 abi bana 5K'lık bir şey lazım ya. Bu yüzlükler değil de bana bir 5K'lık bir şey lazım. Üf, yok böyle bir para. Yok yok arkadaşlar. Yok vallahi yok yani. O kadar iyi para geliyor ki. Oo 2000. Oo ben bunu alırım. Oha 2 milyonluk var ben bunu alamam. Bunu alırım ama bak. Bunu koydum. Bunu da koydum. Bunu arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Bunu arkadaşlar Oh, buradan da bir 60'tı kestik mi? Çok iyi oldu. Uf, paraya bak arkadaşlar. Paraya para demiyoruz da müşteriler gelmiyor. Herhalde arkadaşlar hepsi arkadaşlar uzaktan kuryecilikle hizmet yapıyor. Büyülü kum ne lan? Neyse, büyülü kum satıyoruz. Adını çikolata, çikolata, çikolata. 10, 10, 10 TL, 5 TL, 15, 35, 20, 10. Bunu abi arkadaşlar alıyorum bunu. Alıyorum bunu. Şuraya abi bir çikolatacı koyuyorum. Üf, yok böyle bir lezzet. Hoppa, hemen buradan toptuk. Abi 5000'imiz var. Hemen şunu alabilirim. Epik değil. O gökkuşağı. Tamam. Bunları abi ben 2 saniye meydana gidip şunları hemen bir bozdurayım arkadaşlar. Bir şuradan bir şu pizzaları falan. Bence arkadaşlar ben bekleteceğim ya. Ne gelecek? Bak gökkuşağı, bir de gökkuşağı hadi. Gökkuşağı dondurma. Şu 10 TL'likleri, 10 TL'likleri de alıyorum. 10 TL'lik olan her şeyi alıyorum abi. Tamam. Gökkuşağı dondurma 50 TL. Çok iyi. Pürüzsüzleri de aldım. Bunun akşam hemen bir gitmeden bir açalım arkadaşlar. Acaba ne gelecek? Hadi. İyi bir şey. Çikolata mı geldi yine? Evet arkadaşlar, yine çikolata geldi. Hemen arkadaşlar götürüp bunları hemen hemen arkadaşlar bir satalım. Oha, yanımdaki şey gitmiş. Neyse, bana rakip kalmadı. Oh my god. Bu ne? Oha, yağmurlu kan kırmızı. What? Bunlar sabotaj iksirlerim ne ya? Bunu abi sat. Bunu sat. Bunu sat. Bunu sat. Bunu da sat. Tamam. Para açıp şu an para demiyorum. Oh. Zenginim lan zengin. Oh, 21.000 TL'm var arkadaşlar. Hoppa. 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 Paracıklar.
Abi bizde şu an bayağı bir şey var. Bence arkadaşlar birazcık daha bekledikten sonra birazdan başka şeyler. Oo, bunu nasıl kaçırdım? Oha, 75 binlik var. Bunu alamam. Yok, bunu da almayacağım arkadaşlar. Yok arkadaşlar, güzel bir şey almam lazım ya benim. Oba, bu 1 milyon. Bunu asla alamam. Buna param yani çok yetecek arkadaşlar. Oo, bu da 2 milyon. Ya oğlum versene bir şey ya. 50 binlik falan. Oğlum bunlar değil lan. Bu da değil. Bekliyorum. Ya bu da değil. <laughs> Arkadaşlar gelmiyor. Oo, işte geldi istedim. Hop bunu al. Hop bunu al. Şu iki kristali arkadaşlar bir beklesin 2 saniye. Oo, bak bu 75 bin. Bu çok iyi. Bunu arkadaşlar birazcık beklesin. O sırada ben de. Abi arkadaşlar biz şu an paraya para demiyoruz bu arada. Yok bu değil. Bunu da değil. Hadi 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 hadi. Of ne biçim be. Paralara bak paralara. Var mı böyle bir para şeyi ya? Bunlar da bir açılmadı arkadaşlar. Neyse. O zaman abi ben bir şunları bak. Bir 25. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al ve bunu al abi. Hepsini arkadaşlar onlar olana kadar bir satmaya götüreceğim. Kalıntılar ne ya? Hepsini sattım. Bu ne abi kalıntılar? Oh my god, bu ne? Boss heykeli. Ay bize ne zaman müşteri gelmeye başlayacak ya? Bu ne? 40 bin mi? Bunu alırım. 75 bin mi? Aga be. 40 bin almasaydım 75 bin alabilirdim. Bunu açabiliyorum ikisini de. Yes. Hadi. Altın mı? Kaç kazandıracak bu bize? 100 100. Üf ne biçim.
Kristal parçaları mı? Bu da 70. Yani bu da çok iyi değilmiş de her neyse. Bundan çok ümitliyim arkadaşlar. Bu benim için yani çok büyük bir nur kaynağı olacak sanırım. Param kalmadı. Fakir kaldım. Bunu hala alamıyorum. Şunları yine bir toplayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu aralar çok fazla Roblox videosu geliyor. Biliyorum arkadaşlar. Ki bu Brawl Stars isteyenleriniz vardır. Brawl Stars isteyenler arkadaşlar bu videonun altına arkadaşlar Brawl Stars yazarsa arkadaşlar yazsın. Sayımızı bilelim. Bakayım ben. Bu ne lan? 3 TL 3 TL satıyor. Enayi. Hediye mi? Sana ben daha tükürüğümü hediye etmem lan. Yürü. Ama bunun dükkana nasıl müşteri geliyor da benimkine gelmiyor ya. Benimkine de gelsin. Müşteri gelsin. Ya hala skip diyor. 13 binim mi? Hop, hop. 40 bin. Abi 8 binim eksik ya. Oha oha. Tamam abi bak. Şu para çıkar mı? Açıldı mı? Yes, tamam abi. Çok iyi bir şey geleceğine inanıyorum. Ben... Oha, 275 mi? Oh my god. Zengin olduk, zengin oldum, zengin oldum. Abi bu var ya arkadaşlar bakın. 1-1 ama çok iyi. Şimdi abi ben bu ne lan? 25K verdim. Oha. Oh my god. Oha, 7000 ne? Yuh. Çok iyi.
Aşırı iyi ve P16 mı? Ne işe yarıyor acaba? Kutu satın ala geldim. Oha! What? Oo, ben bir tane abi o zaman bir elmas alayım. Koş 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 koş. 10.000, 5.000, 3.000, 15.000. Aşırı iyi. Kazancımız arkadaşlar şu an Omega Sigma. Bu ne la? He, burada büyütüyor. Şunu alayım da. Kristali koy şuraya. Bakın arkadaşlar burada büyütüyor geleni. Ve buraya yolluyor. Anladım. Çok iyi. Oha oğlum. Oha ya. Bunlar çok iyi. Neyse şimdi. Neyse neyse. Lan neyse neyse. Oo abi hiç açmadım ya valla. Bunu hiç açmadım bu arada. Full bekleyeceğim. Bekle bekle. Zengin oldum resmen ya. Bu ne ya abi, aşırı iyi. Bakayım. Hop bunu böyle bir yapalım. Arkadaşlar ben bunları arkadaşlar birazcık bekleyip arkadaşlar ardından hemen geliyorum. Arkadaşlar ben cidden o ikisini açtım. İkisinden de arkadaşlar şu altın çıktı. Şu arkadaşlar 100 100 veriyor arkadaşlar. Fakir kalacağız. Harbi fakir kalacağız ya. Koş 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 koş. Bu paraları üret üret üret.
Ya ben ne vereceğim hediye ya? Diğerlerine hediye mi diye diğerlerine çöpümü vermeyeceğim arkadaşlar yani. Şu oyunda zaten arkadaşlar bakın normalde olsa veririm arkadaşlar. Beni bilenler bilir. Hatta önceki arkadaşlar minyon videomuzda da arkadaşlar görmüşsünüz adamlara ne kadar yardım ettiğimi. Ama şu an olmaz. Niye? Çünkü onu ben de bilmiyorum. Oğlum bir dakika lan. Şurayı yap da her neyse. Neyse arkadaşlar şimdi hemen. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben yakında bir milyon yapacağım sanırım da her neyse. Oğlum yanımdakilerin hepsi gidiyor da oğlum bana niye hiç müşteri gelmiyor? Burası sat alanı arkadaşlar. Mağazada böyle şeyler var. İndeks ne? He, buradan da arkadaşlar bunların şeyine bakabiliyoruz. Next bu ne ya? Noob bu. Bunlar ne? Noob ne? Boob ne yani? Ne alaka? Noob. Acaba bunlarla mı alakalı? Slots 2 2 slots. Ama bundan çok ümitliyim arkadaşlar. Ne geliyor? Eski yumurta standım. 550 mi? Oğlum bak bu, arkadaşlar ben bu oyun bir saat şu an beklersem. Gel lan buraya babanı sen. Ha, koyayım seni. Şuradan kristalleri koyalım önce. Ardından elması koyduk. Oh my god. Oha arkadaşlar bakın ne kadar hızlı üretiyor. Yuh. İksirler değil abi. Bura. Yok burada değil. Ha, kutu satın al da değil. İndeks ne ya? İndeks ne? Puslu. İksirlere geliyorum. Bakayım güzel var mıymış? Hiç güzel yokmuş arkadaşlar. Neyse. Kalıntılar. Boss heykeli mistik chair mi ne ya? Bir tane boss heykeli aldım. Bu boss heykeli ne işe yarıyor?
Lan boss heykeli ne işe yarıyor lan? Ben bu boss heykelini nereye koyacağım? Oha, bu olduysa bu da yok. Neyse ben bir şunları açayım da bunlardan çok ümitli değilim. Bir şey gelmeyecek yüksek ihtimalle. Oha, 550'lik şey geldi. Ve en iyileri geldi abi. Bunu koy bakayım abi, en kötüsü hangisi burada? Bu abi, yani bu zaten bana çok bir şey verdiği yok. Buna almak deyip alayım. Buraya da abi boss heykeli değil. Eski yumurtalar koyunca abi bu da 500-500 üretiyor, aşırı iyi. Almak deyince abi bunları da hemen arkadaşlar alayım da. Çünkü zaten hiçbir işime yaramıyorlar. Şimdi bu ne? Bu da 1 milyon istiyor. Bir şey gelmedi. Bunu al. Ve abi altın ne alakalı? Ha. Kristal parçalarını arkadaşlar. Ha, bu da değil. Puslu kristal ve elması abi koyuyorum. Şimdi buraya gelip abi bunları burada arttırıp yapıyorum. Diğerlerine hediye verebilirsin mi? Abi ben yani versem mi ya? Ulan ya arkadaşlar. Gel buraya ya. Harbi şu altınların hepsini sana hediye vereceğim. Kanka ya. Olmuyor olmuyor. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz yani. Bir şey yapamadım. Aa dur, şunları da açayım arkadaşlar hemen. Da iyi bir şey gelmeyecek arkadaşlar. Hiç ümitli değilim. 700 mü?
Bunu niye koyamıyorum? Neyse arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geliriz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.